Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güçlü bir hero Wrister'ı tanıtacağım. Hani sürekli söylüyorum ya, hero kasarken önceliğiniz kullanım alanları olsun. Yani kullanım alanı ne kadar çoksa bu hero bizim için o kadar önemli demektir. Yani kasılması gereklidir. O yüzden Wrister her yerde kullanılabilen bir hero ve çok güçlü bir hero. Sizlere Wrister'ı tanıtmak istedim. Hemen skill'leriyle başlayalım. A1'i tek bir düşmana %200 saldırı hasarı veriyor. %20 ihtimalle bir tur boyunca sersemletme uyguluyor. Kitapladığınız zaman %30'a çıkıyor. Sonra ittifaka sahip müttefikler aynı hedefe bir kez takip saldırısı gerçekleştiriyor. İttifakı da pasifinden veriyor. Birazdan okuyacağım. Aynı Ben Austin gibi A1 ile en yüksek saldırıya sahip ittifak verdiği kişiyi bir kez atak yaptırıyor A1 ile. A2'sine geçelim. Tüm müttefiklerin saldırısını 2 tur boyunca %40 arttırıyor. Bu çok güzel bir şey. Yani saldırısını %40 arttırması. Ayrıca 2 tur boyunca kendisine gizlilik, müttefiklere ise ittifak veriyor. Yine ittifak veriyor A2'si. Kitapladığınız zaman normalde bekleme süresi 6 ise 4'e düşürüyor. Eksislerini sonra okuyalım. Pasifi çok güçlü. Her dalganın başında kendisine ve en yüksek saldırıya sahip müttefike ittifak veriyor. İttifak ne anlama geliyor? İttifak kurarak kuvvetleniyor. Ardından Wrister kendi turunda ittifak vereceği müttefiki yeniden seçer. Ek olarak Wrister'la müttefikin etki dirençlerini %25 arttırır. Kendisiyle müttefikin etki direncini arttırıyor. Çok güçlü. Müttefike Wrister'ın başlangıç saldırısının %20 kadarı ilave saldırı bonusu verir. En önemli noktası bu. Bu ittifak verdiği kişiye %20 saldırı bonusu veriyor. İkisinden birinin ölmesi durumunda ittifak eş zamanlı olarak kaldırılıyor. Güçlü müttefik olayı var. Yani crit hasar arttırma olayı var. Bu eksi 2'de oluyor. Onu birazdan okuruz. Ultisi tüm düşmanlara %180 saldırı hasar veriyor. %50 ihtimalle bir tur boyunca sersemletme uyguluyor. Bu etki elebaşı hariç olmak üzere düşmanlar tarafından engellenemiyor. Elebaşının max CP'sini %25 kadar hasar veren ilave bir saldırı aşaması gerçekleştiriyor. Saldırının hasarı Wrister'ın saldırısının %1000 kadarıyla sınırlıymış. Bu skill de bu şekilde. Ultisi yani yine sersemletme attığı için wave'lerde falan kendi grubunda falan iş yapıyor. Ama asıl olayı bunun dediğim gibi müttefik koruma verdiği kişinin saldırısını, crit hasarını vesaire arttırdığı için. Eksilerini okuyalım.
A2'yi kullandıktan sonra bir tur daha eylem gerçekleştiriyor. Yani ultiyi kullandı. Ya A1 vurabilirsiniz, ulti vurabilirsiniz. İki skill birden kullanıyor. İki skill kullanılan hero'larda dediğim gibi Elliot Pull'u kullanılabilir. Karşı taraftan CP yemiyor. İttifaka sahip müttefiğin tur metresini de %30 arttırıyor. Yani inanılmaz bir X bu skill. Çok güçlü bir hero. X2'sine geçelim. İttifaka sahip müttefiğe ilave %30 kritik hasara sahip olur. Müttefik gizlilik durumundaysa veya böyle bir durumda olduğu varsayılıyorsa bu ilave krit hasar %50'ye yükseltilir. Ayrıca gizlilik durumu veya böyle bir durum olduğu varsayılan durum sona erince müttefiğe bir tur boyunca güçlü müttefik veriyor. Güçlü müttefik de ilave krit hasarı %50'ye yükseltiyor. Burada da yazıyor zaten. Eksi 2'si kesinlikle bir tane çıktı. İki gözünüz var. Direkt eksi 2'ye atılır yani. Hiç düşünmenize bile gerek yok. Eksi 3'ü bekleyebilirsiniz ama eksi 2'ye kesinlikle atılır. Her yerde kullanıyorum. Birazdan showcase'ini göstereceğim. Eksi 3'ünü de okuyalım. Yıldırım topu yani ultisi hasar vermeden önce %70 ihtimalle iki tur boyunca hedefin savunmasını %60 azaltıyor. Elebaşından verilen hasar verirken %75 delicilik oranı uyguluyor. Elebaşı hariç olmak üzere düşmanlara bir tur boyunca %100 ihtimalle ebedi ölüm uyguluyor. Bu varken hiç kimse diriltilemez, arındırılamaz veya engellenemez. Burada da aynısını yazıyor zaten. Bu şekilde bir hero. Bu hero'ya ne kasmamız lazım? Burada gördüğünüz gibi bir sürü şey istiyor. Ama bizim birinci öncelik kasacağımız şey hız. İkincisi saldırı oranı. Çünkü kendi saldırısının %20'si kadar ilave saldırı bonusu veriyor müttefiğe. Üçüncüsü de işte sersemletme uygulasın diye kendi grubunda hani kasabiliyorsanız etki vuruşu kasın. Birinci önceliğiniz hız, ikincisi saldırı olacak. Crit vuruş, crit hasara hiç önem vermeseniz de olur bu hero'da. Yani öncelik sıralaması hız, saldırı, etki vuruşu bu hero'da. Hemen itemlarını göstereyim. Sonra pool, amblem vesaire göstereceğim. Ben buna komple düz hız seti taktım. Bu biraz etki vuruşu yüksek olsun diye kendi grubunda da kullandığım için hız, saldırı oranı, etki vuruşu. Bunu taktım ama buradaki hız yükseltilebilir. Buraya yüzüstü bir hız takarsanız zaten 2623 hızı var. Hızını daha da yükseltebilirsiniz arena için. İkincisinde zaten hız takmışım. Ekstra saldırı oranı var. Bot saldırı oranı verdiği için taktım. Mitik basmışım hızı artsın diye.
Bu da hız, etki vuruşu ve saldırı oranı verdiği için yüzüğü taktım. Düz hız seti kullanıyorum. Burada birinci kesin saldırı olacak yadigar. Hız, saldırı oranı, etki vuruşu ne buluyorsanız ama birinci önceliğiniz hız olacak tabi. Burada kesinlikle ikinci yadigar etki vuruşu öneriyorum. Daha hızlı yapmak isterseniz üst taraf saldırı da olabilir. Saldırı olarak da kullanabilirsiniz şu üst tarafı. Burada kesinlikle 2-3 tane hız rollenmiş bir item lazım. Bu da hız, saldırı oranı, etki vuruşu zaten istediğimiz şekilde. Itemları bu şekilde, statları da bu şekilde. 43.5K saldırısı, hızı 2623, etki vuruşu 81.5. Hemen geçelim. Pull, kendi pull'unu taktım. Yıldızlayabildiğim kadar yıldızladım. Bu pull'u daha önce değerlendirmiştik biliyorsunuz. Müttefiklerin crit hasarını, yetenek hasarını vesaire arttırıyor. Çok güzel bir pull. Tam Wrister zaten ittifak uyguladığı için çok güçlü bir pull. Kendi pull'u varsa direkt kendi pull'unu takın. Amblemine geçelim. Amblemi saldırı vermişim. Yani saldırı destek şeklinde vermişim. Kendi CP tamamı doluyken verilen hasar, işte doğrudan hasar, işte yine doğrudan hasar. Doğrudan hasar olanları verdim. Olabildiğince destek, etki vuruşu. İşte kalkanı varken alınan hasar, iyileştirme, etki vuruşu, hız, işte tur metresi azalması, %12 ihtimalle bir tur kısaltıyor. Kendinden kontrol olmayan güçsüzleştirme kaldırıyor. İşte etki vuruşu ve hız. Amblemi bu şekilde. Aurasına gelelim. Aurasında hız kasıp fullledim. Sizde de mor varsa kesinlikle hız kasıp fullleyebilirsiniz. Onun dışında ne takmam gerekiyor derseniz saldırı oranı yükselten bir şey var mıydı burada? Yani mor takmamızın sebebi burada saldırı oranı vesaire çok yüksek oluyor. Mor taktığınız zaman. O da müttefiğe daha fazla saldırı vermesini sağlıyor. O yüzden mor varsa kesinlikle mor takın. Yoksa saldırıyı arttıran doğrudan hasar değil de saldırıyı arttıran bir yok. Saldırıyı arttıran direkt şu mavi ile yeşil de yok. Yani kendini hilleyen ya da etki vuruşu takabilirsiniz. Etki vuruşu, acil tedavi. Burada da ekstra toparlanma takabilirsiniz. Şu mor hızı takana kadar idarelik onları kullanabilirsiniz. Showcase'ine geçelim. Şunu da alalım. 3 tane şey gelmiş. Çok güzel. Bu 24'te. Melço için dönüyorum burayı. Showcase'ine geçelim. Guild Boss'ta kullanılır. Yani Guild Boss'ta her türlü kullanabilirsiniz. Bunun için değişik değişik kadrolar yapabilirsiniz. Savaş testine tıklayın. Ben şimdilik yakma takımıyla garanti vurduğum için onu kullanıyorum ama şu kadroyla bir deneyelim.
Gördüğünüz gibi 16 turda 432 milyon vuruyor. Hatta bu kadro daha iyi vuruyor. Wrister burada Lukia'yı buffladığı için gördüğünüz gibi saldırısını arttırıyor. Bu şekilde 16 turda 432 milyon vuruyoruz. Buna benzer bir kadro yapabilirsiniz. Elinizde Lukia yerine Nidrolt olur. Ya da Veronica olur. Buraya Veronica koysak nasıl olur? Benim Veronica da çok iyi değil ama bir deneyelim. Sizler için deneyeyim. Çünkü Guild Boss önemli farmlama açısından. Bakalım Veronica ile kaç vuracak? Veronica da yine 432 milyon vuruyor ama göründüğü gibi 18 turda vuruyor. Yani Wrister Veronica'yı buffladığı için çok vuruyor. Çok güzel bir hero. Haftalık boss'ta da kullanılıyor. Hatta şuradan sıralamaya bakalım. Şu Little Jack'li Pandalı, evet şu takım. Şu takım. Ben de Little Jack olmadığı için yapamıyorum şu an ama şu takımı yaptığınız zaman Wrister Little Jack'i bufflıyor, Esther bufflıyor, Panda sürekli atak yapmasını sağlıyor, Lydia bufflıyor falan derken bayağı bir güçlü bir takım oluyor. Şu takımı kullanabilirsiniz. Yine Wrister burada çok etkili. Guild Boss bu şekilde. Haftalık Boss'da Uğultulu Kıyı. Yine benim takımım bu şekilde. Dediğim gibi Little Jack eksi 3 olmadığı için haftalık Boss'da da yakma takımında kullanıyorum. Şimdilik çok fazla hasar vurmuyor ama buraya Little Jack eksi 3 geldiği zaman kadroyu tamamen değiştireceğim. O Gradius'ı da sıfırlayıp Rebelli'ye çeviririm. Burayı değiştireceğim ama şimdi bile çok katkısı oluyor. Burada Andras'ı bufflıyor. Büyük ihtimalle Andras bayağı yüksek hasar çıkarıyor. Gördüğünüz gibi 337 milyon vuruyor. Haftalık bozda kullanıyorum. Bir de az önce gösterdiğim kadroyu bakın kaç damage vuracak Wrister'la. 8400 milyon vurmuş yaklaşık olarak. Görüyor musunuz? Kadro bu. Guild Boss'ta da haftalık Boss'ta da direkt böyle bir takım yaptığınız zaman çok yüksek hasarlar çıkarılıyor. Burada tabii 1, 2, 3, 4 tane festival hero'su var. Bunların ekslenmesi var vesaire var. Wrister zaten kendi başına güçlü bir hero. Bu şekilde bir kadro yapacağım ben de. Ama eksik olan işte Lydia yok. Bu eksi 3 değil. Bu eksi 0 falan filan. Esther'ımız var da. Yani her yerde kullanılıyor. Haftalık boss'ta da bu şekilde kullanılıyor Wrister. Onun dışında Sarı Kule. Yeni başlayanlar için Sarı Kule'de ben hala burada otoda Wrister'ı kullanıyorum. Nidrolt'u bufflıyor ya da Melcho'yu, hangisinin hata yüksekse büyük ihtimalle Melcho'yu bufflıyor burada. Bir tane göstereyim mi? Yani göstereyim. Görmüş olun Sarı Kule'de Direkt teklemiş zaten ilk turu. Burada gördüğünüz gibi birazdan arenada da kullanacağım. Wrister direkt Melcho'yu bufflıyor. Şu ittifak işaretini görüyorsunuz. Çok güçlü bir hero gerçekten. Her yerde kullanabiliyorsunuz. Her yerde arena, gelişmiş arena, şampiyona vesaire. Burada bir tur dönsün. Yani ikinci turda bitirdi. Tamam, diğer hero'lar da güçlü ama ben burada size Wrister'ı göstermek istedim. Şunu da alalım. Burayı bitirelim. Kendi grubu. Kendi grubuna bakalım. Kendi grubunda da kesinlikle ve kesinlikle kullanılıyor. Ben bu 4 hero'yla elimde doğru düzgün DPS yok. Bar ile 24'e kadar bitirmişim. Onun dışında arena kaldı. Elementsel şehirde kullanılıyor. Bir tek şu cüce harabelerinde kullanılmıyor. Buraya yüksek katları dönmek istediğimiz için biraz daha böyle savunması daha güçlü hero'lar lazım. O yüzden bir tek burada kullanılmıyor. Onun dışında her yerde kullanılıyor. Bu cüce harabelerinde farmlamak için kullanılmıyor. Arenada da göstereyim. Takımımı az çok biliyorsunuz. Buradan kesebileceğimiz bir takım göstereceğim. Önce size bir Melcho'nun atağını göstereyim. Hani müttefik müttefik veriyor dedik ya. Melcho'da 48k atak var. Gördüğünüz gibi. 48k atağı var. Bakalım Wrister'ın arenadaki bonusuyla kaç K olacak? Buradan kesebileceğimiz bir takım yok mu ya? Yani şu Hermes'i saldıralım mesela. Şuradan bir hak alayım sizin için. Takımın bu şekilde. Wrister hiçbir şey yapmasa bile bu takımda olduğu zaman Melcho'ya direkt ittifak verdiği için Melcho'yu bufflıyor. Yani Melcho'nun 48k atağı vardı az önce. Şimdi göstereceğim. Otomatikten kaldıralım. Direkt Melcho'da şu an ittifak var. Wrister'ın verdiği, gördüğünüz gibi Wrister'la ittifak kurarak kuvvetlenir diyor. 48k saldırısı vardı. Bakın şimdi kaç olmuş. Daha başlangıçta 61k'ya çıkıyor saldırısı. Crit hasarını göstermedim. Crit hasarını da 300k'ya çıkarıyor. %300'e çıkarıyor. Yukarıda çalışma başladı herhalde. Videoyu sonlandırırız birazdan. Kusura bakmayın. Hemen otoya bırakacağım. Arenayı da bu şekilde göstermiş olalım. Wrister'ımız bu şekilde direkt. Melcho zaten çok güçlü. Wrister'la çok çok daha güçlü oluyor Melcho. Melcho'nun tekrar statlarını göstereyim. Wrister'ın katkısını göstereyim. Sonra videoyu sonlandıralım. Çünkü yukarı dairede çalışma var. Melcho'nun statlarını tekrar göstereyim. Crit hasar normalde %300 değil. Crit hasarını da yükseltiyor. Saldırısını da yükseltiyor. Gördüğünüz gibi. Wrister bu şekilde çok güçlü bir hero. Elinizde varsa kesinlikle kullanıp iki göz atın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.